Fransa'da seçmen deyim yerindeyse sağ gösterip sol vurdu. Ülkede yapılan seçimlerin ikinci turunda sandıktan sürpriz çıktı. Sol ittifak birinci, Cumhurbaşkanı Macron'un ittifakı ikinci, İlk turda birinci olan aşırı sağcılar ise üçüncü oldu ama bu sonuçlar ortaya siyasi belirsizlik çıkardı. Zira hiçbir ittifak tek başına hükümet kuracak çoğunluğu sağlayamadı.
Fransa'da erken genel seçimin ikinci turunda sürpriz bir sonuç çıktı. Halk sandıkta aşırı sağa dur dedi. Avrupa Parlamentosu seçimlerinin ardından Fransa Cumhurbaşkanı seçim kararı almıştı. Macron seçim kumarını her iki turda da kaybetti. Fransa'da geçen hafta yapılan ilk turda aşırı sağcı Ulusal Birlik birinci olmuştu. İkinci turda sandıktan sürpriz çıktı. Yeni Halk Cephesi adını alan Sol İttifak 182 sandalye ile meclisin en büyük grubu oldu. Yeni Halk Cephesi'ni Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Merkez İttifakı birlikte izledi. Macroncular milletvekili kaybetse de 168 sandalye ile meclisin ikinci büyük grubu oldu. Aşırı sağcı Marine Le Pen'in himayesindeki Jordan Bardella'nın lideri olduğu Ulusal Birlik 143 milletvekili çıkararak üçüncü oldu. Seçimin sonucunu Macron'un ittifakıyla Sol İttifak'ın ikinci turda Ulusal Cephe'ye karşı işbirliğine gitmesi belirledi. 200'den fazla seçim bölgesinde 3. sıradaki adaylar çekildi. Böylece aşırı sağın zaferi engellendi. Ancak hiçbir ittifak tek başına hükümet kuracak çoğunluğu sağlayamadı. Üç siyasi grup arasında bölünmüş bir meclis ortaya çıktı. Seçim Fransa'ya büyük bir siyasi belirsizlik getirdi. Ülkedeki en büyük soru işareti kimin nasıl hükümet kuracağı. Parlamentonun en büyük grubu Sol İttifak bölünmüş durumda. Başbakanlık için ortak bir isim üzerinde henüz uzlaşma yok. Macron'un hükümet kurma görevini kime vereceği de bilinmiyor. Dün akşam saatlerinde başkent sokakları karıştı. Aşırı sağ karşıtı binlerce kişi seçim sonuçlarını kutlamak için başkent Paris'teki Cumhuriyet Meydanı'nda toplandı. Polisle göstericiler arasında çatışma çıktı. Bazı eylemciler bisiklet ateşe verirken polise havai fişekler ve yabancı cisimler fırlatıldı. Polis göz yaşartıcı gaz ve tazyikli suyla müdahale etti.